yirmi sekiz Temmuz iki bin yirmi beş Pazartesi Genç Tatar Haber Saati ile sizinle beraberiz. Geçtiğimiz haftadan bugüne Kırım'a dair haberleri sizlere aktaracağız. Günün ilk haberi, işgalciler Kırım'da on on yedi yaş arası çocuklara askeri eğitim veriyor başlıklı haber. Rus işgali altındaki Kırım'da Kremlin kontrolündeki yönetim çocuklara askeri eğitim vermeye, çeşitli etkinlikler düzenleyerek çocukları savaşa ve silaha alıştırmaya devam ediyor. Bu bağlamda işgalcilerin Akmescit'te çocuklar için askeri kamp düzenlediği öğrenildi. Rus propaganda haber ajanslarının aktardığına göre Rusya'nın Ordu, Havacılık ve Donanmaya Yardım Derneği Akmescit'te on ile on yedi yaş arası çocuklara yönelik askeri kamp organize etti. Kampta çocuklara el tipi tank savar roket atarlarla atış talimi yapıldı. Ayrıca kamp kapsamında disiplinli yürüyüş, bıçak fırlatma ve taktiksel ilk yardım gibi konularda da uygulamalı dersler yapıldı. Etkinliğe Rus askerlerinin de davet edildiği aktarıldı. Diğer haberimiz Dobruca Kırım Tatar Ağzı Sözlüğü'nün ilk cildi çevrim içi yayınlandı başlıklı haber. Dobruca Kırım Tatar Ağzı Sözlüğü eseriyle tanınan Emel Dergisi'nin bir dönem yazı işleri müdürlüğünü yapan Emel Kırım Vakfı ile Kırım Türkleri Kültür ve Yardımlaşma Derneği İstanbul Şubesi Yönetim Kurulu üyesi Saim Osman Karahan'ın eşsiz eserinin birinci cildi çevrim içi olarak yayınlandı. Kırım Tatar dil bilimci ve yazar Saim Osman Karahan'ın Dobruca Kırım Tatar Ağzı Sözlüğü eseri Kırım Young Organizasyonu'yla Emel Kırım Vakfı, Romanya Demokrat Tatar Birliği, Goethe Institute ve House of Europe'un destekleriyle çevrim içi platforma taşındı. Saim Osman Karahan'ın oğlu Emel Kırım Vakfı Yönetim Kurulu üyesi, Emel Dergisi Yazı İşleri Özgür Karahan konuyla ilgili olarak Kırım Haber Ajansı'na değerlendirmelerde bulundu.
Eserin hazırlık sürecinin yarım asırdan fazla sürdüğünü ve kardeşiyle birlikte bu sürece şahitlik ettiğini kaydeden Karahan, sözlüğün artık dijital ortamda yer aldığını belirtti. Karahan, Kırım Tatar dilinin gelecekte yapay zeka destekli yaşatılması ve ilerletilmesi açısından bu tür sözlüklerin dijitalleştirilmesi bu anlamda önemli yorumunu yaptı. otuz binden fazla kelime maddesi, örnekler, atasözleri, deyimler, bunların Türkçe ve Romence açıklamaları, Türk lehçeleri ile karşılaştırmalarının da bulunduğu üç ciltlik eser A dört ebatında ve yaklaşık toplam elli sayfa hacminde. İlk cildin girişinde ön sözü takiben Dobruca Kırım Tatar ağzı hakkında uzun bir makale de yer alıyor. Sözlük iki bin on üç yılında Bekir Sıtkı Çobanzade ve Mehmet Niyazi ödüllerine de layık görüldü. Günün bir başka haberi. Kırım Tatarı Akut gönüllüsü Alperen Özcan yangınla mücadele ederken şehit düştü başlıklı haber. Eskişehir'in Seyit Gazi ilçesinde çıkan yangına müdahale eden on orman kahramanı şehit oldu. Yangında şehit düşen gönüllüler arasında Ankaralılar ve Ankara'ya Hizmet Edenler Derneği Yönetim Kurulu üyesi Kırım Tatarı Yusuf Özcan'ın oğlu Alperen Özcan'ın da yer aldığı öğrenildi. Akut gönüllüleri Alperen Özcan, Bayram Eren Arslan, İlker Onarıcı, Muharrem Can ve Tekin Enes Sarıyıldız yangınla mücadele ederken kahramanca yaşamını yitirdi. Öte yandan beş orman işçisi de yangınla mücadele ederken şehit oldu. Bir başka haberimiz, Rus işgalciler Kırım'ı yağmalamaya devam ediyor. Akyar'daki Altın Plaj yıllık kiraya veriliyor. Başlıklı haber. on bir yıldan uzun bir süredir Kırım Yarımadası'nı işgal altında tutan Rusya tatbikat düzenleyerek bölgeyi askerleştirip doğal alanları ticaretleştirerek Kırım'ın benzersiz doğasını yok etmeye devam ediyor. İşgalci yönetimin Akyar'da yer alan ve doğal koruma altındaki alanlarından biri olan Altın Plaj'ı açık arttırmayla yirmi yıllığına kiraya vermeyi planladığı bildirildi. Kırım Real'inin haberine göre toplam iki nokta yedi hektarlık alanın kiralanması için Kremlin kontrolündeki sözde Akyar Doğal Kaynaklar ve Çevre Müdürlüğü tarafından hazırlanan ihale belgesi Rusya'nın Istorgi adlı resmi açık arttırma portalında yayımlandı. Kiralama sözleşmesi için başlangıç bedeli bir milyon ruble olarak belirlendi.
Belgelere göre arazide ağaç kesimi yasak olacak, ancak bölgenin doğasına ve kullanım amacına dair detaylı sınırlamalar net değil. Doğal güzelliğiyle bilinen ve Akyar yakınlarındaki Hayya burnunda yer alan Altın Plaj, özellikle çadır kampı yapmayı seven doğa tutkunları arasında popüler bir bölge. Ancak şimdi bu özel alanın uzun vadeli kiralama yoluyla üretilmesi doğaya ve halkın kullanım hakkına yönelik bir tehdit olarak görülüyor. İhale sekiz Eylül iki bin yirmi beşte gerçekleşecek. Uzmanlar ise insan hakları savunucuları Rusya'nın işgal altındaki topraklarda doğal alanları ekonomik çıkar uğruna feda etmesinin uluslararası hukuka da aykırı olduğuna dikkat çekiyor. Diğer haberimiz, işgalci mahkemeden Kırım Tatarı İsmail Şemsetdinov'a on üç yıl hapis cezası başlıklı haber. Kırım'da Rus işgal güçleri tarafından Ocak iki bin dörtte kaçırılan ve bir yıldan uzun süredir hakkında hiçbir şey bilinmeyen Kırım Tatarı İsmail Şemsetdinov'un Kırım'ın Kremlin kontrolündeki sözde Yüksek Mahkemesi tarafından on üç yıl hapis cezasına çarptırıldığı öğrenildi. Kırım Tatar Kaynak Merkezi'nin açıklamasına göre Rus işgali altındaki Kırım Sözde Savcılığı Kırım Tatarı İsmail Şemsetdinov'un vatana ihanet on üç yıl hapis cezasına çarptırıldığını duyurdu. Temmuz iki bin yirmi beşte açıklanan karara göre Kırım'daki sözde Yüksek Mahkeme Şemsetdinov'un cezasını sıkı rejimli cezaevinde çekmesine ve ardından bir yıl on ay denetimli serbestlik uygulanmasına hükmetti. Rus savcılığın iddiasına göre Şemsetdinov güya Ukrayna istihbaratıyla yaparak Kırım'daki stratejik tesisler hakkında bilgi topladı. Ayrıca Rus yetkililer Şemsetdinov'un Rusya tarafından yasaklanan Kırım Tatar halkının resmi temsil organı Kırım Tatar Milli Meclisi'nin destekçisi olduğunu, sosyal medyada Rusya karşıtı paylaşımlar yaptığını ve işgale karşı açık şekilde konuştuğunu ileri sürdü. Günün bir diğer haberi, işgalciler Sudak'ta Kırım Tatarca sokak isimlerini kaldırıyor başlıklı haber. Rus işgal yönetimi Kırım'ın Sudak kentinde Kırım Tatarlarının yoğun olarak yaşadığı Açıklar bölgesi başta olmak üzere Kırım Tatarca yazılan sokak tabelalarını sökmeye başladı. Kırım Reali Haber Ajansı'na konuşan yerel tarihçi, bu Kırım Tatarlarının toplu olarak yaşadıkları bölgeler. Bu yüzden de uzun zaman önce sokaklarına Kırım Tatarca adlarını vermişlerdi, dedi.
Açıklar bin dokuz yüz doksanlarda Sovyet'ten vatanlarına dönen Kırım Tatarlarının evlerini inşa ettikleri ve topluca yaşadıkları bir mahalle olarak biliniyor. on dörtteki işgalin ardından Kırım Tatarları parsellerini Rus hukukuna göre yeniden kayıt ettirmeyi reddetti. Bu nedenle resmi belgelerde sokaklar kayıtsız kaldı. Kremlin kontrolündeki sözde Sudak Belediyesi iki bin yirmide aldığı bir kararla bu bölgedeki sokakları Rusça isimlerle yeniden adlandırdı. beş yıl bekledikten sonra işgal yetkilileri Kırım Tatarca sokak isimlerinin resmi statüsü olmadığı gerekçesiyle tabelaları kaldırmaya başladı. Tarihçiye göre bu adım hem şehirdeki etnik barışı zedeliyor hem de açıkların kültürel kimliğini ve cazibesini baltalıyor. Bölge sakinlerinin tepkili olduğunu belirten tarihçi, açık itirazın aşırılıkçı sayılma nedeniyle mümkün olmadığını kaydederek, öte yandan uzun yıllardır her yaz bu bölgede konaklama yapan birçok Rus turist bile sokak tabelalarındaki eskilerin silinmesinden üzüntü duyduğunu belirtiyor. Çünkü bu açıkların kendine özgü bir özelliğiydi değerlendirmesinde bulundu. Bir başka haberimiz, Rusya işgali altındaki Kırım'da çocukları, çocukları milli marş okumaya zorluyor başlıklı haber. Vladimir Putin idaresindeki Rusya işgal altındaki Kırım'da Kırım Tatarlarına yönelik baskısını sürdürüyor. Başta Kırım olmak üzere işgal altındaki bölgelerde faaliyet yürüten Sarı Kurdele Hareketi, Bahçesaray kentindeki Pişçane köyünde Ay kampındaki çocukların Rusya'nın milli marşını okumaya zorlandığını belirtti. Direniş Hareketi tarafından yapılan açıklamada kamp yönetimi velilerden bu tür etkinliklere katılmayı reddetme halinde sebeplerini açıklayan bir makbuz talep ediyor. İşgalden önce gençlik merkezi olarak faaliyet yürüten kamp, on dört yılından bu yana çocuklara sözde ideolojik eğitim veriyor. Günün ve sezonun son haberi Abbas Kurtahmet üç yıldır Rus, Rus esaretinde başlıklı haber. Rus işgal güçleri tam üç yıl önce bugün Kırım Tatarı Abbas Kurtahmet'i alıkoydu. Kırım'da Kremlin kontrolündeki sözde mahkeme tarafından işgalcilerce uydurulan düzme dava çerçevesinde yedi yıl hapis cezasına mahkum edilen genç tutsak Rusya'nın Pskov köyü bölgesindeki altı numaralı cezaevinde alıkonuluyor. Abbas Kurtahmet on dokuz Ağustos iki bin yirmide Herson bölgesindeki Novolieska kasabasında dünyaya geldi. Babası Halil Kurtahmet iş insanı ve kasabadaki Müslüman cemaatin lideriydi.
iki bin yirmi ikideki Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik geniş çaplı işgalinden önce Abbas, Kiev'de bir I T çalışıyor ve gönüllü faaliyetlerde bulunuyor. Ondan önce bir yıl boyunca Odessa'da yaşamış, burada Kırım Tatar Kültür Merkezi'nde Kırım Tatar Dili öğretmeni olarak çalışmıştı. Topyekün savaşın başlamasıyla birlikte Abbas, annesi Ayşe Kurtamet ile birlikte daha güvenli olan Lviv taşındı. Annesi Mayıs iki bin yirmide doğum yapmak üzere olan büyük kızına destek olmak için Türkiye'ye gitti. Abbas ise Temmuz iki bin yirmi üçte ailesinin Novoleska'daki evini ziyaret etmeye karar verdiğini annesine bildirmişti. Kırım Haber Ajansı kaynaklı haberleri sunduk. Ben Aruvaysa. sekizinci sezonun haber saati ve haber saatimizin bu dönemi tamamlanmış oluyor. Herkese sağlıklı, güzel bir gün ve günler dilerim. Sağlık makalınız.